Dünya üzerinde Afrika ve Asya fili olmak üzere iki farklı fil türü bulunmaktadır. Bunlardan Asya filleri ise Anadolu'nun tarihi dönemlerinde Amik Ovası, Antakya ve Kahramanmaraş gibi göl ve bataklıkların bol olduğu düzlüklerde yaşamışlardır. bin dokuz yüz yetmişte Kahramanmaraş'taki Gavur Gölü bataklığından çıkarılan ve milattan önce bin dört yüz yılları civarına ait olduğu belirlenen fil iskeleti şu an Kahramanmaraş Müzesi'nde sergilenmektedir. Yaşam alanlarının insanlar tarafından istila edilmesi sonucu Asya fillerinin Anadolu'daki nesilleri milattan önce birinci yüzyılda tükenmiştir. En hızlı kara hayvanı olarak bilinen çitaların yapılan araştırmalar sonucunda birkaç asır öncesine kadar Anadolu topraklarında çok sayıda oldukları tespit edilmiştir. on beşinci, on altıncı ve on yedinci yüzyıllara ait padişahların av sahnelerini gösteren minyatürlerde avlanan çitalar görülmektedir. Anadolu'da yok olmalarının en büyük nedeni doğrudan besinleri olan karaca ve ceylan gibi hayvanların insanlar tarafından aşırı avlanmasıydı. Bundan dolayı Anadolu topraklarındaki varlıkları ancak on dokuzuncu yüzyıla kadar devam edebilmiştir. Şu an sadece İran'da yaşayan elli civarında olan Asya çitası koruma altına alınmıştır. Bir diğer ismi Turan kaplanı olan Hazar kaplanlarının Siirt, Şırnak ve Hakkari taraflarında yakın zamanlara kadar bulundukları bilinmektedir. Geyik, karaca, yaban domuzu gibi hayvanları avlayan bu kaplanların bin dokuz yüzlerde Şırnak'ta sekiz tanesi vurulmuştur. Hazar kaplanlarının yüz yirmi iki santimetrelik son üyesi bin dokuz yüz yetmiş yılında Şırnak'ta bir köylü tarafından vurulmuş ve bu tarihten sonra Anadolu'da bir daha hiç görülmemiştir. Afrika aslanlarına göre biraz daha küçük ve daha az sayıda olan Asya aslanları eskiden Hindistan'dan İran'a, Anadolu'dan Yunanistan'a kadar çok geniş bir coğrafyada yaygındı. Günümüzde ise sadece Hindistan'ın batısında bulunan Gir Ormanı'nda yaşamaktadırlar. Türkiye'de Orta Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yaşadığı bilinen Asya aslanlarının üçüncü yüzyılın başlarına kadar Trakya'da da yaşadığı bilinmektedir. En son bin sekiz yüz seksen yılında Şanlıurfa Birecik'te görülmüş, bu tarihten sonra bir daha izine rastlanılmamıştır. Yoğun savaşlar ve insan nüfusunun artmasıyla Asya aslanlarının Anadolu'daki nesli on dokuzuncu yüzyılda tükenmiştir.
Anadolu leoparları ya da diğer adıyla Anadolu parsları, Ege, Akdeniz ve Doğu Anadolu bölgelerinde daha çok ormanlık ve dağlık alanlarda yaşamışlardır. Yaklaşık ömürleri yirmi yıldır. Şehirleşme sonucunda doğal yaşam alanları ve av kaynaklarının azalması bu leoparları insanların yaşadığı yerlere yönlendirmiş ve bu da insanlar tarafından vurularak ya da zehirlenerek öldürülmelerine yol açmıştır. Hatta postlarından kürk yapmak için dahi öldürülmeye başlanmışlardır. En son bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ankara'da görülüp vurulan Anadolu leoparından sonra uzunca bir süre onlardan haber alınamamıştır. Son olarak iki bin on beşte Tunceli'de vurulan leoparın TÜBİTAK tarafından Anadolu leoparı olduğu tespit edilmiştir. Şu an nesillerinin devam edip etmediği ise belirsizdir.